Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerim ve bugün Fall Guys'a aylar sonra devam ediyoruz. Hemen arkadaşlar kısa bir açıklama yapacağım hızlı bir şekilde. Videolar aksayacak, bilginiz olsun. Onu sizlere söyleyeyim. Geçen hafta maalesef video atamadım. Ee, boğazım çok kötü. Ee, uzun konuştuğum zaman arkadaşlar sesim direkt kısılıyor. Bundan ötürü videolar aksayabilir. İyileşene kadar video atmayabilirim. Yani bir hafta iki hafta atmayabilirim. Durumlar bunu gösterecek. Bakalım neler yapacağız. Videodan önce e, arkadaşlar ben biraz oynadım Fall Guys'ı. Çıldırma, çıldırmanın ucundan döndüm diyebilirim. O kadar saçma hatalar verdi ki biliyorsunuz e, aylardır çekmeye çalışıyorduk ancak oyun hata veriyordu benim bilgisayarımda. Şimdi o düzeldi. Onu kendine getirttik. O hata toparladı, kendine geldi. Artık hata vermiyor. Siyah ekranda full e, oyuna gir çık yap yazıyordu. Artık öyle bir şey yok. Şimdi ben videodan önce biraz oynayayım dedim. Hani yeni haritalar falan da var, alışayım dedim. Abi o kadar saçma şekilde ölüyorum ki küfür etmemek için kendimi çok zor tuttum ki bir yerde de ağzımdan küfürler zaten bayağı gitti. Kaçtı gitti yani. Bu arada ilk gelen biz olduk. Bu çok kolay bir haritaydı lan. Ee, arkadaşlar bir tane böyle yumruk atan bir harita var. Yumrukla sizi yukarı fırlatıyor. O yumruğun üstünde duruyorum. Yanımda iki üç kişi var. iki üç kişi geçiyor o yumruktan, ben geçemiyorum. Aynı yerde durmamıza rağmen. Nasıl düştü lan bu? Karakterler çok iyi yalnız. Ha, gerizekalı mı? O yukarı kalkarken nasıl binmeyi düşünüyor? Karakterler şeye benzemiyorum ya. Ee, neydi? Bir tane çizgi film karakterlerine çok benziyor bu oyundaki karakterler ya. Adı, adı aklıma geldiğinde söyleyeceğim. Teleputisler. Doğru okuduysam. Telebutis. O, o, o çizgi film karakterlerine çok benziyorlar. Min, minyatür versiyonları. <laughs> Ee, buraya kadar izleyenler var mıdır? Ya da videoyu sonuna kadar izleyenler var mıdır bilmiyorum. Arkadaşlar Minecraft Tico sezon finali olduğunda e, Minecraft Hardcore yapacağız. Bilginiz olsun. Lan dönemiyorum da. O çok o çok saçma bir şekilde geçtim ama sorgulamayacağım.
Oğlum checkpoint aldım ben oradan. Nasıl sen beni geçirtmiyorsun ya oraya? Dalga mı geçiyorsun? Bak dalga geçiyorsan bu işin sonu kötü olur ha. Bir geri gelsinler de. Hop. Şöyle bir atladım. Oh. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Allah! Çok saçma bir şekilde geçtim ama. Aldık bakalım hangi haritadayız. Çok hızlı seçiyor lan, göremiyor. Aha. Ya bu harita deme. Ben bunda kötüyüm ya. Final. Oha! Lan bu o harita değil, bu başka. Arkadaşlar ayva yediğimiz andır. Bu açılmıyor. Baba ben şuradan vallahi geçtim. Bu da değil, o zaman şu. Oğlum çok iyi harita da sıkıntı. Nereden baba? <clears throat> Anam anam. Anam anam anam. Yuppi. E. Ha. Ne ara geçtiniz oğlum? Oha, ne ara geçtiler? Ne ara geçtin lan? Ha şerefsiz vay. Çok, oğlum çok hızlı bitirdi lan bildiğin. Önümüzdeydi, bir anda bitirdi verdi. Hemen bir de Explorer. Bu ne lan? Bunu bilmiyorum, buna bir bakalım. Match font with the playlist. on kişi toplandık. Ya bunu da kim kimi gondiklerse oynayacağız. Ee, ha, sallanıyorlar. Hop. Son anda.
Oğlum çok sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Uy! Ya durmuştum üstünde. Durmuştum ya. Diyorsun. Diyorsun da ben her türlü eğleneceğim için çok boş diyorsun. Şimdi bu ne oğlum? Tuttum. Ne oluyor bunlara? Açınca bir şey mi oluyor? Aa tuttum. Salaklar nasıl aşağı düşmeyi becerdi? Anan vurdu lan bana. Düşmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim lan. Anam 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 anam. Uy! Oha! Çok saçma şeyler oldu orada. Videoda videoyu tekrar izleyeceğim ben. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Salı günü Minecraft Eko'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.